Herkese merhabalar. Sizlere özel Mart ayı programınız hazır arkadaşlar. 11. sınıfta matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, edebiyat ve geometri alanında sizler için canlı yayınlarımız, normal videolarımız hazır ve aynı zamanda 21 Mart ve 27 Mart arasında sizlere özel yazılı provalarımız var. Bütün bu yazılı provalarında ve videolarımızda ve canlı yayınlarımızda dikkat ettiğimiz tek bir şey var arkadaşlar. O da Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları. Neden hocam? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları eşittir sizin gireceğiniz üniversite sınavındaki sorular. Eşittir yazılı sorularınız. Yani hem okuldaki yazılı sorularınızı hazırlayan öğretmenler, yani bizler, hem videolarımız hem de ÖSYM aynı kaynaktan besleniyor. Milli Eğitim diyor ki öğrencilere bu kazanımlara göre soracaksınız diyor. Ve bizler de videolarımızda, konu anlatımlarımızda, soru bankalarımızda hep kazanımlara göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sizler sınavlarınıza çalıştığınızda, videolarımızı dikkatli bir şekilde takip ettiğinizde ve üniversite sınavına yönelik yavaş yavaş artık çalışmaya başlamanız gerekiyor. Bunu biliyorsunuz. Çalışmaya başladığınızda geleceğe dair hayallerinizle alakalı üniversite için en doğru adım atmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yorumlarınız bizler için çok değerli. Nezihe Taşdemir demiş ki 11. sınıf eşit ağırlık ve TYT beraber nasıl götürülür? Örnek bir plan gelsin lütfen demiş. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyiz. Esasında 11. sınıftaki konuların, hatta şöyle göstermek istiyorum. 11. sınıf konuları ve 12. sınıf konuları AYT'ye denk geliyor. Yani AYT kısmıyla alakalı. Bilhassa edebiyatta ve diğer sayısal derslerde. 9 ve 10. sınıf konuları ise TYT'ye denk geliyor. Zaten sizin de sınavda iyi bir sonuç elde edebilmeniz için hem TYT'den hem AYT'den en iyi sonucu elde etmeniz lazım. Ama en önemli sınav hangisi derseniz AYT. Dolayısıyla en önemli sınıflar 11 ve 12. sınıflar. Burada 11 ve 12. sınıflarda sizler okul derslerinizi çok dikkatli bir şekilde dinlediğinizde ve bunlarla bağlantılı olarak AYT hazırlığınıza başladığınızda esasında çok büyük bir adım atmış olursunuz. Ama son anda halledilemeyen bir şey var. Bilhassa eşit ağırlık öğrenciler için söylüyorum. O da hem eşit ağırlık hem sözel öğrenciler için. O da Türkçe arkadaşlar. Türkçe son anda halledilemiyor ve sınava Türkçe ile başlıyorsunuz. Yani ilk başta TYT'de Türkçe var. AYT'de de yine edebiyat kısmında bile Türkçe soruları geliyor. Peki hocam, Türkçe eşittir tüm sınavsa, Türkçe'de iyi bir başlangıç yapmak sınava çok büyük bir katkı sağlıyorsa ve Türkçe neye eşit? Türkçe'de ne yapacağız derseniz cevabı söylüyorum arkadaşlar. Türkçe eşittir paragraf. Yani sizler şimdiden paragraf sorunu halletmeniz gerekiyor. Hatta bununla alakalı bizler sizlere her zaman tavsiye ettiğimiz gibi paragrafik, paragrafix, paradoks paragraf gibi efsanevi paragraf kitaplarımızı yine tavsiye ediyoruz. Bunun haricinde ÖSYM'nin sorduğu 2021, 2020, 19, 18, 17 daha geçmiş yıllardaki paragraf sorularını çözmelisiniz. Bakın TYT'yi açıyorum gözünüzün önünde. Gösteriyorum TYT sorularını. Bakın şimdi. Bir paragraf. Devam ediyorum. İki paragraf. Bu da paragraf gibi. 3, 4 devam ediyorum. Gerçi bunlar noktalamaymış. Buraya geçiyorum. Şurayı. 5 paragraf. 6, 7, 8. Devam ediyorum. 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 soru tamamen paragrafa dayalı arkadaşlar. Yani ne yapacağız hocam? O zaman şimdiden çok sıkı bir şekilde hem diğer derslerde yani tarih, coğrafya, felsefe gibi derslerde hem de sayısal derslerde anlama yeteneğinizi güçlendirmek için normal çalışma programınız haricinde düzenli bir şekilde bol bol paragraf çözmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü son anda bol kitap okuyarak düzeltemezsiniz. Son anda paragraf testi çözerek belli netlere ulaşamazsınız. Ama şimdiden düzenli çalışmayla üniversite sınavında kimden de zor sorular içeriyor bunlar arkadaşlar, onu da söyleyelim. Çok ciddi bir hazırlık yapmış olursunuz. 12. sınıfa başladığınızda da iyi bir sınıfta, iyi bir çalışmayla, iyi bir hedefle başlamış olursunuz. Dolayısıyla benim sizlere tavsiyem bilhassa Türkçe'de paragraf sorularını halletmeniz. Bunun haricinde de tabii ki TYT'ye yönelik problem konusu da yine çok temel. Matematiğin de babası, yani matematiğin de en önemli kısmını problemler oluşturuyor. O yüzden problemleri de şimdiden adım adım çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ama eşit ağırlık ya da sözelciyseniz bilhassa ve bilhassa paragrafı halledin arkadaşlar. Son anda halledilmiyor. Türkiye birincisi bile 2-3 tane paragraf yanlış yapıyor. Siz onları yapmadığınızı düşünün ön çalışmayla. Çok ciddi bir sıçrama yaparsınız arkadaşlar. Şimdi Mart ayında bizleri neler bekliyor? Tabii ki canlı yayınlarımız, detaylı konu anlatımları, soru çözümlerimiz, motivasyon rehberlik videoları, yazılı kamplarımız ve shortslar bekliyor. Bunların her birinde arkadaşlar bizim tek bir rehberimiz var. O da Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları. Yani AYT ve TYT sorularının hazırlandığı yerde, okul yazılarının hazırlandığı yerde, sınav sorularının hazırlandığı yerlerde, bizim videolarımızda, okulda öğretmenlerinizin anlattığı kısımlarda hep Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları. Dolayısıyla bu videoları da mutlaka izlemenizi ve ona göre ödevlerinizi yapmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Bu önemli yolculukta, şimdiden çıktığınız bu önemli yolculukta bizler kampüs ailesi olarak, Tonguç Akademi ailesi olarak her zaman ama her zaman yanınızdayız. Hiç endişelenmenize gerek yok. Şimdiden çalışmalarınıza başarılar diliyoruz arkadaşlar.